Bakın beyler. Planın ne fakir? Söylüyordum, lafımı niye kesiyorsun? Pardon, özür dilerim. İlk başta ben biriniz Herobrine'in evine gideceksiniz. Ya işte büyücünün mekanına mı? Her nereye işte adı neyse bilmiyorum. Oraya gideceğiz. Gideceksiniz. Arka taraftan abimleri kurtaracaksınız. Biz gölgeyle ise tuzak kuracağız. Daha doğrusu ben hazırladım. Nasıl hazırladın her şeyi? Sen en azından her şeyi bir burnunu sokmasan. Pardon fakir. Sus gölge ya. Tamam mı? Tamamdır. Memo gitti. Sen mi yaptın gölge? Evet. İskender sen ne gidiyorsun? Gitti. Haydi gölge biz de gidelim. Şunu anlamıyorum. Herobrine nasıl bizden daha güçlü fakir? Herobrine bak adı üstünde. Minecraft'ın en güçlü efsanesi. Neyse gel. Şurada galiba değil mi? Nereden gireceğiz? Ya of gölge bizi oradan beni nasıl kurtardın? Tamam ya of. Fakir of. Birazcık sussan anlarsın. Manyağa bak. Fakir. Ben her şeyden önemliyim. Ya senin ne dediğini anlamadım zaten. Boş yapma işte. Burada mı? Nereden girdik ya biz oraya? Gel gölge buldum. İniyoruz. Ya nereye gidiyoruz? İşte. Burayı ne ara yaptın? Ben yaparım, geç içeri. Seslerini yok etme kılıcı. Kitap. Ölüm defteri. Bu iksirlerin hepsini alacağım. Elbet bir zamanı var her şeyin. Şöyle çıkayım. Allah. Şöyle la açamıyorum. Açamıyorum. Haydi fakir anlatmadan daha planı gidip tuzak kuracağız dedin. Bekle geldim be geldim dur.
Şurayı da kapatalım. Ses tellerini yok etme kılıcı. Ne yapacağız? O gelecek buraya. Şurayı demir parmaklıklarla kapatacaksın gölge. Sonra ne olacak? Ne olacak biliyor musun? Ona ses tellerini yok etme kılıcıyla vuracağım. Dediğim gibi yapacaksın demek. Evet. Yapmam gerek. Fakir, o kılıcı bana vermeyeceksin değil mi hiçbir zaman? Vermeyeceğim tabii ki. Evet Memo. Her ne kadar istemesek de zengin ve fakiri kurtaracağız. Ama ne yapmamız gerek? Bekle işte. Kalın kafalı. Patron yapma. Yapacağız. Memo, kazmamı ver aslanım. Al abi buyur. Şöyle. Neredeler bakalım? Burada mı, burada mı? Lan. Heh. Gel aslanım. Şu karları da temizledikten sonra her şey tam olacak. Abi yanlış yapıyoruz bak, kurtarmayalım. Ulan gölge ne derse o. Fakir ses kılıcını da vermiyor zaten. Bir şekilde o kılıcı almış. Sessiz ol. Pişt. Zengin. Mehmet komiser. Hı? Gel. Gel gel. Hı? Çıkıyoruz. Gelin. Çıkıyorsunuz haydi. İskender, gölgeyle fakir birlik oldular. Yürüyün, çıkıyorsunuz. Ve burayı da böyle kapatırsak yuttururuz. Yiyin bakalım nanelerinizi. İskender. Hayır, sizin eve gidiyoruz zengin. Her şeyi anlatacağım. Şöyle şöyle çıkalım. Al fakir. Heh, verdin. Şimdi kapatacağım burayı. Fakir, her şeyin altyapısını kurmuşsun. Evet, her şeyi yaptım. Allah, dur yanlış yere geldim. <laughs> İnşallah planım işe yarar yani gölge.
Sadece tek şey yukarıdaki bloğu kırmak. Ses tellerini yok etme kılıcı bana çok şey borçlu. Bu efsaneden de kurtulacağım. Kurtulacağız daha doğrusu. Aynen fakir. Seni uçuruyorum. Ama geldiği an direkt kıracaksın. Sen şunları kat. Tamam. Sen görürsün. Geliyorum. Hadi uçur. Uçuyorum. Kır fakir. Gölge. Kırayım mı? Bence kır fakir. Demir parmaklıklar elimde. Hadi bismillah. Düştü, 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 düştü. Herobrine düştü, düştü. Vur. Yaptım. Vur fakir. Gel buraya. Düştü. Vurdum, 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 vurdum. Gölge ne oluyor? Bilmiyorum fakir. Bir şeyler olacak. Vurdun ama. Tekrar vurmayı denesene. <gasps> Konuşuyor. Vur fakir. Vuruyorum. Kılıç. Ses tellerini yok etme kılıcı kırıldı. Kırıldı. Sen kendini bir şey sanıyorsun evlat. Hayır. Beni böyle tuzaklarla yenemezsin. Hayır. Hayır. Gölge. Haydi. Ne gölge? Kusura bakma fakir. Hayır gölge, ne yapacaksın bana? Sana ne mi yapacağım? Madem ben kılıcı senden alamıyorum. Bir video yayınlamıştım fakir. Hatırlıyorsunuz son videomda. Sana ne yaptığımı çok iyi biliyorsun. Onlara güvenme demiştim. <laughs> Her şey bir oyundan ibaretti. Gel buraya Herobrine, sen de. Yapma. Gölge, ihanet ettin bana. Gölge, bana ihanet ettin. Ben ihanet etmedim sana. Sen bana ihanet ettin. Kılıcı verseydin kurtulurdun. Ama sen bana kılıcı vermedin. Ya ister veririm ister vermem, sana ne? Şimdi kal orada fakir. Hayır, çıkart beni. Asla. Ses tellerini yok etme kılıcını <laughs> kaybettin. Elveda. Her şey buraya kadardı. Ne yapacaksın?
Ha? Gölge.